Merhaba. COVID-19 salgın sürecinde gebeler ev dışı ziyaretlerde bulunmalı mı? Gebelerin hastane gibi yüksek riskli yerlere gitmeleri durumunda maske takmaları gerekmektedir. COVID-19 salgın sürecinde gebelerin hastane ziyaretleri nasıl olmalıdır? Salgın kontrolündeki en önemli yöntem hepimizin de bildiği gibi izolasyondur. Gebeler gerekli hastane ziyaretlerini doktorları ile belirlemelidirler. Peki, gebelerin şüpheli bir temas halinde başka bir nedenle hastaneye yatışı gerekmiyorsa hangi tedbirleri almalıdır? 14 gün boyunca mümkün olduğu kadar evde kalmaları, toplu alanlardan uzak durmaları, eve ziyaretçi kabul etmemeleri, odalarının iyi havalandırılmış olması, ev halkının diğer üyelerinden mümkün olduğunca ayrı kalmaları, farklı havlu, tabak, çanak, mutfak eşyası kullanması ve farklı zamanlarda yemek yemesi önerilir. Hepinize sağlıklı günler dilerim.